Uzak denizlerin birinde altınlarla dolu hazineleriyle ünlü Kaptan Karasakal'ın gemisi dev dalgaların ve sonsuz maviliklerin ortasında cesur ekibiyle birlikte yol alıyordu. Gökyüzü gri bulutlarla kaplanmıştı. Martılar hırçınca çığlık atarken puslu ufukta esrarengiz bir ada belirdi. Karasakal en sevdiği dürbünüyle adayı inceledi. Gözlerinde yeni bir maceranın heyecanı vardı. Grup haritalarında belirtilen gizli çarkın yerini bulmak için ormana doğru ilerledi. Kaptanın yürekli yardımcısı Deniz sık çalılıklardan geçerken ayağı eski bir sandığa takıldı. Sandığın içinden parlayan bir anahtar ve üzerinde eski dillerle yazılmış bir not çıktı. En büyük hazine cesaretin ve dostluğun yolunda bulunur. Ekip adanın karanlık mağaralarında cesaretle ilerledi, tuzakları zekalarıyla aştı ve sonunda altınlarla dolu büyük bir mağaraya ulaştı. Ancak asıl ödülleri yaşadıkları macera ve birbirlerine duydukları güven oldu. Geriye dönerken artık sadece hazine avcıları değil, ömür boyu dost kalacak bir ekiptiler.